Arkadaşlar, bugün sizlerle Super Bear Adventure oynayacağız. Burada sesim geliyorsa çok mutluyum çünkü ilk defa bu kadar uzun video çekiyorum. Bu da oyunun sesini de açayım. Bir dakika. Ay, yanlış oldu. Arkadaşlar, şu en üstteki yani sınırsız. Şu olduğumuz yerde kalıyoruz. Böyle yapıp da böyle açarsanız onun boyutunu koyabiliyorsunuz. Şuralarda göstereyim. Bunu yapmayın. Takımı karışsınız. Bunu böyle açıp düzeltirseniz geçer. No clip arkadaşlar. Bir dakika. Gidebiliyoruz arkadaşlar. Gidebiliyoruz. Burada arkadaşlar, ellerimiz kollarımız hareket ediyor. Bunun hızını azaltınca yerin içine giriyor. Arkadaşlar, şurada açık kaldı. Canımız gitmiyor. Ben göstereyim. Aa, oturuyoruz ya. Ama orada canımız gitmiyor. Kapattım. Ama can canım canlı arkadaşlar. Bir sürü canlı. Zamanımız var. Tavsiye. Arkadaşlar, böyle ne diyeyim? Bizi görmezden geliyor ama yaklaşınca üzerimiz. Bunu açarsak bizim yanımıza geliyor. Açarsak yok ediyorlar ama koyarlarsa yok ediyorlar. Ve canlandığı yere falan geliyorlar. Bu da onların Arkadaşlar, bu kamera arkadaşlar böyle bu da drone kamera arkadaşlar. Böyle gözüküyor. Seviyeden baş yaparsanız düzeliyor. Ben yapayım hemen. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi düzeldi. Arkadaşlar, buna basıp böyle gözüküyor. Buna basıp nereye görebiliyoruz? Bunun için bilmiyorum arkadaşlar. Şurada bütün menüleri aç. Mesela şimdi buradakiler yok. Bundan bir geriye gidip buraya gelirsek açılıyor. Bundan ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar, bunlar hep açık oluyor. Bunları açarsak modlarında açtığımız şeyler, yani modda açtığımız şeyler kaydedilmiş duruyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bay bay. Bugünlük de bu kadardı.